Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yöresel lezzetlerimizden Ordu mutfağının sevilen çorbalarından birisi olan şalgam çorbası tarifini paylaşacağım. Bu çorba için şalgamın kök kısmını değil yapraklarını kullanacağız. İyice yıkanmış şalgam yapraklarını şu şekilde doğruyoruz. Çok ince değil, çok kalın da değil. Doğradığımız yaprakları kaynar suyun içerisine koyarak haşlıyoruz. Sap kısımları iyice yumuşayana kadar haşlıyoruz. Haşlanan şalgam yapraklarını soğuk suyun içerisine çıkarıyoruz. İlk olarak tencereye sıvı yağ ve tereyağını koyuyoruz. Ardından doğranmış soğanlarımızı ilave ediyoruz ve kavuruyoruz. Hafif pembeleşen soğanlarımızın üzerine isteğe göre biraz iç yağ koyuyoruz. Hafif şöyle bir karıştırıp üzerine salçasını da ilave ederek güzelce kavuracağız. İç yağ eriyip salça da güzelce kavrulana kadar kavurma işlemine devam ediyoruz. Ve daha sonrasında haşlanan şalgam yapraklarını ilave ediyoruz. Üzerine bir su bardağı kadar haşlanmış barbunyayı da ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştırıp suyunu koyacağız ve suyunu ilave ediyoruz. Burada bir buçuk litre kadar su vardı. Daha sonrasında gerekirse suyunu ekleyeceğim. Şimdi altını açıp kaynamaya bırakıyoruz. Kapağını kapatarak kaynamaya bırakıyorum. Bu şekilde çorbamızı altı yedi dakika kadar kaynattık. Daha sonra içerisine fırınlanmış üç kaşık mısır unu ilave edeceğiz. Bu işlemi direkt dökmüyoruz çorbanın içerisine çünkü mısır unu topaklanabilir. Şöyle azar azar ilave edip hızlı bir şekilde karıştıracağız.
İçerisine yine arzuya göre acı pul biber ve tuzunu ilave ederek karıştırıyoruz. Ve bir beş dakika kadar daha kaynamaya bırakıyoruz. Bu çorbayı pişirirken iç yağ kullanmak istemezseniz eğer onun yerine hazır bulyon veya ilikli kemik suyu kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, çorbamız şu an pişti. Su ilave etmemize gerek kalmadı. Şimdi servise geçebiliriz. Arkadaşlar, şalgam çorbamız servise hazır. Tarifimi beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.